Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir parabol sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz arkadaşlar şu şekilde: y eşittir x kare eksi otuz altı verilmiş ve A B uzunluğu soruluyor. Öncelikle düşünmemiz gereken şeyler şunlar. Kırmızı renkli olan yani parabol ikinci derece denklem nerelerden geçiyor? Şimdi arkadaşlar şu benim şu an gösterdiğim ve B noktasının koordinatlarını bulabiliriz. Y'ler sıfır olacağı için x kare eşittir otuz altı yapar. Yani burası eksi altı ise burası da altı yapar arkadaşlar. Aynı mantıkla şu an gösterdiğim ve şu an K dediğim nokta arkadaşlar x yerine sıfır yazarım ve y'si eksi otuz altı olur. Tamam. Öncelikle buraya kadar bir soluklandıktan sonra şu O ile K'nın tam ortası gözüken arkadaşın da koordinatını sıfıra eksi on sekiz diye bulabiliriz. Yani şu an D yani mavi doğrunun geçtiği noktaları bir kontrol edelim. altıya sıfırdan geçiyor ve sıfıra eksi on sekizden geçiyor arkadaşlar. Yani x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları biliyorum. O zaman ben bu doğru denklemini yazabilirim. Nasıl yazıyorduk arkadaşlar, hatırlayalım. X bölü altı artı y bölü eksi on sekiz eşittir bir. Analitikten bunu bilmemiz lazım. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Payda eşitleyeceğim. Ne yapıyor? üç x artı y eşittir. Bakayım üç ile çarptım. Eksi üç ile çarpmış olayım. Eksi üç x artı y eşittir eksi on sekiz oldu. Y'yi yalnız bırakırsam y eşittir üç x eksi on sekiz oldu. Bu da doğrumuzun formülüymüş arkadaşlar. Şimdi eğer A noktasını bulmak istiyorsunuz. Bakın A noktasını tıkladım. A noktası nedir arkadaşlar? Hem kırmızı çizgi yani parabolün hem de mavi çizgi yani doğrunun kesiştiği yerdir. O zaman ben bunları şu denklemle şu denklemi birbirine eşitlerim arkadaşlar. Eşitleyelim bakalım ne gelecek. X kare eksi otuz altı eşittir üç x eksi on sekiz. üç x'i karşıya attım. X kare eksi üç x eksi on sekiz eşittir sıfır. Çarpanları ayırma. X eksi altı ve x artı üç. Gördüğünüz gibi buradan x altı bu sürpriz olmadı zaten görüyorduk. Bir de x eksi üç. Tamam. Şimdi arkadaşlar B noktasının koordinatları zaten altıya sıfırdı. Bizim derdimiz şimdi gidip A noktasının koordinatını bulmaktı. O da eksi üçe bir şeymiş. Eksi üçe ne nasıl buluruz? Gideriz arkadaşlar. İstediğimiz fonksiyonda yerine yazarız. Çünkü kesişiyor orada. Cevap çıkmak zorunda. Ben şurada koydum. Eksi üç koyarsam arkadaşlar buraya dokuz, dokuz eksi otuz altıdan eksi yirmi yedi. Evet, şimdi iki noktası da bilindiği için artık arkadaşlar ne yaparım? İki noktası bilinen uzaklık formülünü kullanırım. O da neydi? Y'ler farkının karesi artı x'ler farkının karesi. Ne yaptım? Eksi yirmi yediden sıfırı çıkardım. Eksi yirmi yedinin karesi artı eksi üçten altıyı çıkardım. Eksi dokuzun karesi ve karekök içinde.
Bu da ne olur bakın arkadaşlar, birazcık burada Ali Cengiz yapalım. yirmi yedinin karesi artı dokuzun karesini uzun uzun bulmak yerine dokuzun karesi parantezini alırsam burası üçün karesi, burası da bir yapar. Hala karekökün içindeyim. dokuzun karesi kendini dokuz diye atar. üçün karesi artı bir parantezin içi on yapar ve dışarı çıkamaz. Cevabımız dokuz kök on olarak gelmiş oldu. Tekrar ediyorum, neler yaptım. Öncelikle arkadaşlar kırmızı çizginin formülünü bildiğim için B noktası ve şu noktanın koordinatlarını buldum. Sonra şu noktanın koordinatını buldum yine parabolden. Şu orta nokta olduğu için buldum arkadaşlar. Sonrasında kesiştiği için doğruyla parabol denklemlerini birbirine eşitleyip A noktasını buldum. Ve A noktası ile B noktasının uzaklık formülünü de kullanarak çözdüm. Çok hoş bir soruydu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.